Türkiye'den Dogecoin kampanyası Binance'ten çıkartılacak mı? Bu tür haberlerin devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Türkiye, para sektörünün en önemli piyasalarından birisi haline geldi ve aslında bu borsaların ticari hacimlerinden de görülebilmekte. Özellikle Türkiye'de ciddi bir kitleye sahip XRP, HOLO ve CHZ gibi kripto paraların Binance ve benzeri borsalardaki hacmine ek olarak Türkiye merkezli borsaların rekor hacimleri de ilginin ne denli fazla olduğunu göstermekte. Türkiye'deki kripto para yatırımcıları köpek düşmanı oldu. Türkiye'deki yatırımcı kitlesinin rekor boyutlara ulaşması ise kripto para borsalarının ister istemez Türkiye'deki kitleyi dinlemek zorunda kalabileceğine işaret etmekte. Şimdi ise Türkiye'deki Twitter kullanıcıların özellikle son günlerde yaşanan olaylar sonrasında oldukça ilginç bir akım başlattığı görülüyor. Türkiye'de inanılmaz bir yatırımcı kitlesine sahip olan Dogecoin, şimdi ise bizzat Türkiye'deki yatırımcılar tarafından topa tutulmakta. Bunun en büyük sebebi ise Tesla CEO'su Elon Musk gibi gözüküyor. Elon Musk bugün yaptığı açıklamada artık Bitcoin ödemelerini kabul etmeyeceklerini belirterek pimi çekti ve sektör ciddi bir düşüş yaşadı. Yatırımcılar ise Elon Musk'ın sürekli tanıtımını yaptığı Doge'un Binance borsasında delist edilmesini sağlayarak intikam almaya çalışıyor. Delist Doge etiketi her yerde. Delist Doge etiketinin şimdiden 5000'den fazla tweet ile etkileşim aldığı görülüyor. Kullanıcıların büyük bir kısmı ise Binance borsasını da etiketleyerek Doge'un borsadan kaldırılmasını talep ettiği görülmekte. Binance CEO'su bugün yaptığı açıklamada Elon Musk'ı takipten çıktığını ifade etse de tepkiler hala dinmemiş gibi gözüküyor. Kaynak Coin Türk.